Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorulara devam edelim. Şimdi A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere denklemin kökleri A ve B'dir. Denkleminin kökleri A ve B'dir demek sebebi nedir sizce? İkinci dereceden bir denklemin için böyle bir formatı buydu, daha önce söylemiştik. X kare eksi tx artı ç denkleminde burada kökler toplamı yani x1 artı x2 eşittir t'dir. X1 çarpı x2 de eşittir ç'dir. Burada x1 ve x2'yi vermiş. Yani a ve b x1 ve x2'dir. Köklerimiz bunlardır. O zaman a ve b'nin toplamı t'dir. A ile b'nin çarpımı da kökler çarpımı olmuş oluyor. Geliyoruz buraya. T burası değil mi? Ç de burası. Kökler çarpımı kaçmış? A çarpı B. A çarpı B kökler çarpımı yani 8A'dır. Buradan A'lar gittiği zaman B eşittir 8 olarak bulunacaktır. Peki A artı B ne eşitmiş? 5A eksi 2B. A artı B eşittir 5A eksi 2B'den buradan 3B eşittir 4A bulunur. B'yi kaç demişti? 8. 3 çarpı 8 eşittir 4 çarpı A'dan 4 ile 8'i sadeleştir 2. 3 çarpı 2 eşittir A. Yani A eşittir 6 olarak bulunmuş olur. A'yı 6 buldum. A'yı 6 buldum. B'yi kaç bulmuştum? 8 bulmuştum. 6 ile 8'i toplarsanız 6 ile 8'in toplamından 14 yani B şıkkı bulunmuş olacak.